Kübra. Kübra! Kübra! Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra! Alo. Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Balat Bodrum Caddesi. Kübra. Kübra. Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen?
Sana kaç kez söyledim. Sibel sana kaç kez söyledim. Ha? O oğlan ortağımın oğlu, uzak dur dedim. Seni otelden çıkarttım. Seti bastım, oradan çıkarttım. Ama illaki ısrar ettin.
Bütün bu olanların suçlusu sensin Yiğit. Fırlatıp attın beni hayatından. Benim hayatımı da cehenneme çevirdin. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Senin o pis işlerinde dünyanda batsa benim umurumda değil artık. Hepinizin canı cehenneme.
Emir,
Hemen eve gelmen lazım, hemen.
ne oldu annemin bir şey mi oldu?
Hayır. Kübra bileklerini kesmiş.
Ne? Bileklerini mi kesmiş?
Evet, gelmen lazım hemen. Annemle Elif'i yalnız bırakamıyorum. Ambulans çağırdım. Hemen çıkacağız ambulans gelince.
Tamam. Emir bana doğruyu söyle. Kübra hayatta mı?
Baygın. Her tarafta kan var. Hadi çabuk gel, tamam mı? Çabuk.
Tamam.
Ne oldu?
Abi ne oldu?
Kübra intihar etmiş.
Ne?
Selim, hemen Gül'ü arıyorsun, eve gidiyorsunuz. Annemle bebeğe bakacaksınız, tamam mı? Ender sen de Sibel'i alıp eve götür. Sizi burada bir yerde bırakacağım sonra. Yani bir taksiyle gidip halledersiniz.
Tamam. Tamam hadi.
Sibel, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Sen Kübra ile ilgilen. Bana da haber ver.
Kübra. Ambulans yolda. Tamam mı?
Oğlum ne inletip duruyorsun Kübra Kübra?
Ambulans yolda. Anne!
Ne?
Anne sakın gelme.
Ne? Numara mı yapıyor bu gene?
Anne ne diyorsun?
Ah!
Anne sakin ol.
İntihar.
Tamam mı?
İntihar etmiş. İntihar.
Hayır, hayır, hayır yetişecek tamam mı? Kurtaracağım ben onu.
Ölmüş mü?
Hayır.
Ölmüş mü?
Bak ambulans gelince biz hemen çıkacağız tamam mı? Yiğit geliyor. Elif yukarıda bak sen ne olur sakin ol tamam mı? Ne olur sakin ol. Lütfen. Yetiştireceğim seni. Tamam mı? Seni yetiştireceğim. Söz veriyorum yetiştireceğim. Anne. Anne bak dur, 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 dur. Ben şimdi Kübra ile gidiyorum. Sen sakın Elif'i kucağına alma, ona bir şey yedirmeye çalışma tamam mı? Bak Yiğit'i aradım o geliyor. Tamam mı? Anne tamam mı anladın mı? Tamam.
Hastane.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.